Allah, sen ne yapıyorsun? Kitap mı okuyorsun? Allah'ım sana kurban olurum ben ya. Şuna bak sen ya. Ablası eline kitabı tutturmuş. <laughs> Düşürdü onu da.
Hadi tutalım bir daha. Nasıl tutmuştuk?
Yerim seni ben, yerim.
Buradan tutmuştuk. Açmıştık ellerimizi. Tutmuştuk. Aa, bunu açtık ama.
Aferin benim kızıma.
Böyle okumuştuk değil mi?
Aferin, sen kitap mı okuyorsun aşkım? Aa! Ablan okumayı beceremedi. Sen mi okuyorsun kızım? He? Ne yapıyorsun sen?
Yarıldık.
Hani ne anlatıyormuş orada bakalım.
Bakın şöyle. Bu anlatıyor.
Ha. Kıt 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 diyormuş sincap. Ne diyormuş Erva?
Gıt gıt.
Kıt kıt diyormuş.
Hadi ikinci sayfayı da Erva'ya göstereyim.
Evet.
Oraya bakma da Erva.
Ne diyormuş? Burada da sevimli seri hareketleri. Bu da ne diyormuş? Err, err diyormuş Erva. Bizim bir tane daha vardı aslında bundan. Değil mi? Aa, tilki.
Fotoğrafçı vardı.
Bak. Hadi. Ne var kızım burada?
Ha, tut. Tuttu. Bakar. Ama oradan <laughs> olmaz ama. Bak kızım. Buradan tut. Tutmayı öğrensin bir şeyleri. Şuradan da tut. Hayır ama bunu sök.
Yok, yeter. Bu kadar okudum yeter diyor.
<laughs> Yok, okuyacaksın. Ablan gibi olma sen.
Tacı macı da pek güzel olmuş.
O kraliçe mi?
Kraliçe miymiş? Allah'ım ablacığım ne diyor bunu? Kraliçe yapmış ablası.
Ama büyük kraliçe. Okuması lazım yani kendi kitaplarını.
Ay, yüzü niye kızardı ki acaba? Dur bakayım, dur dur.
Bilmiyorum ki.
Neden öyle oldu? İlaç mı dokundu ki? Bu tarafında yok gerçi.
Sana bak, burayı biz çok sevdik annesi. Burada iki. Bak şuradan tutalım. Bence.
Niye gözükmüyor?
Ama sen güzel tutma. Ama Elif'ciğim sen gizli tutman lazım. Tutmayı öğrenmen lazım.
Tamam, bu kadar yeter diyor. Abla sıkıldım diyor artık.
Okusun okusun. Al, kapatma. Kitabı kapatıyor. İsterseniz kapatsın. Ha, kapatma.
Tamam.
Okuman lazım lütfen. Okuman lazım. Ablan gibi olma sen. Benim gibi olma.
<laughs> Ablası gibi olma. Evet. Okuman lazım Erva.
Aç şunu eline.
Ablası bu konularda pek şey değil.
İyi değil.
Becerikli değil. Değil mi?
Hı. İyi değilim yani.
İyi değilsin evet.
Bak.
Ama iyi olman gerekiyor.
Okuyor şu anda.
Aferin benim kızıma.
Tamam bıraktım diyor.
Öyle okuyor, tamam mı? Öyle düşünün, tamam mı? Ah, okumam yetti. Ah, ah. Bir saat şöyle daha zormuş ağzım yarıldı. Hem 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 diyemekten ya.
Hadi, hadi iyi geceler diyelim bakalım, yatalım, çok geç kaldık. Evet, Erva'nın uykusu geldi. Hadi iyi geceler deyin.
Hadi iyice.